Birlikte Crital Ops çekiyoruz dördüncü bölümün arkadaşlar. İyi seyirler. E, T T R Punch ailesine abone olmayı beğenmeyi unutmayınız. Unutmayınız. İyi seyirler. Şimdi e, M R doksan altı tabancası sekiz oyuncu öldürdü. Ben öldürdüm. Sandım da neyse. Evet arkadaşlar. Adam gördüm. Evet aldım. Bu silahla zor. Evet. Aa öldürdü. Neyse. Yok yani sonra yaparım bu görevi ya. Arkadaşlar. Hiç uğraşamam.
Bu, bu, bu kapı
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kişi. Herkes oluyor. Arkadaşlar hmm, yanımda kimse yok. Hmm, onlar hiç video atmıyor. Hep ben atıyorum. Kendim atacağım artık hep. Çünkü kimse hiç atmıyor video. Evet sekiz günlük sekiz gün arkadaşlar video atmadım. E, turnuvamız vardı okullar arası. İkinci olduk. Ona yo yoğundum. Bir de Çam, Çamlıca'da da antrenmanlarım olduğu için orada da yoğundum. Ama e, şöyle diyeyim, beş gün aralıksız iki üç video atacağım. beş gün aralıksız arkadaşlar video atacağım. Mesela bir gün üç video, ikinci gün üç video, üçüncü gün üç video, iki video, beşinci gün iki ya da üç ya da bir video, öyle öyle değişiyor. Sonra iki gün ara ya da üç gün ara öyle devam edeceğim. Öyle öyle devam ediyorum. sekiz gün mazereti bu. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Aralıksız videolar atmaya çalışıyorum. İyi, iyi seyirler yine. Saçma ama neyse. Bizim adam da alıyor. Kanalı kapatıyorum diye bir şey zannettiniz galiba, bilmiyorum. Ama yok. Kanalı kapatmıyorum. Video atmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir de iPhone'dan nasıl video çekilir bana söyleyebilir misiniz yorumlardan? Lütfen söyleyin.
Şimdi olmadı. Olmadı arkadaşlar. Adam tırstı. Aa, ikimiz de oldu. What the fuck? Nasıl alır ya? Hemen alıyor ya. Böyle bir şey olmaz. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar bu silahla da adam öldürmek çok zor ya. Ben telefonda oynadığımda görevleri tamamlamışım. Hatta bunda sandık açtım da kötü şey geldi. Keskin nişancıya geldi arkadaşlar. Aa, öldüm. Şu. S K. Şu arkadaşlar beyaz. Ay işte mavi. Güzel bir renk. Aha gördü. İt dediğin ittir. Gördüğün anda vuracaksın. Merhamet yok. Şşt. Bebeğim korkma benden, sal kendini bebeğim dedim bana vur bana. Arkadaşlar ne ara diriliyor? Hadi diriliyor da yani e, nasıl desem arkadaşlar hmm, neydi? Hı. Şey benim vurduğum yerlerden diriliyor. Benim olduğum yerlerden o da şansa bağlı diriliyor bazen. E, öyle oluyorum. Bakıyorum silahımı değiştiriyorum, mermimi koyuyorum, taks hemen vuruyor. Bizim adam öldür. Bizim adam niye sen ölüyorsun? Öl baba baba. Gördünüz arkadaşlar. Yenildik ya. Yenilmeseydik daha iyiydi. Tam bizi aldı. Lan vursana, hayır. Bitti. Terrorist wins. Aa, kırk dokuz dakika daha var. Yuh. Tam bir saat yapmış arkadaşlar. Şerefsiz de aynı silah var. Tamam. Hmm, başka ne görev var? Bir bakayım. He arkadaşlar o adam ölüyor. Onun bir arkadaşı da var da. Bir kişi daha var. O niye oynamıyor?
Arkadaşlar o diğer kişi de oynuyor ama hiç ben onu görmedim. Biz galiba onu, onu vuruyoruz ama meğersem o da oradan çıkıyormuş. Ben de zannettim bir şey oldu, oldu diye arkadaşlar. Neyse. Hemen öldüreyim şu adamı. yedi dakika var. Böyle tür videolar iz, e, izlemek istiyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu silahla oynamayacağım. Bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunların serileri tabii ki de geliyor. Dördüncü bölümü attım. Şimdi iki tane daha video depolamaya iki tane daha video atacağım. Öyle bugünlük şeyimizi bitireceğiz. Adam niye beni böyle alıyor ya? Ben de tek zannettim. Kanalı ee, biz bir tartışma oldu arkadaşlarla. Kanalı tek başıma yürütebilirim. Çünkü kanalın sahibi benim. Onlara da evet video atmalarını istiyorum ama onlar video atmıyor, atmıyor. Bir, bir zaman atıyorlar, bir baktığımda atmıyorlar. E hep ben mi atacağım? Benim de vakitim var. Her gün bir video atsalar tamam bir şey demem ama öyle hiç video atmalar, atmadığı zamanlarda yani ben de kızıyorum. Ekip, ekip dediğin herkes video atar. En az bir video. O da arada sırada atıyorlar bir video. Hep ben atıyorum ya. Attıkları bir, iki, en fazla attıkları dört video. Kanalda on beş video ya da on dört video var. Yani çoğunun hepsi benim. Ben de videoda çok kötü oynamaya başladım ya. Çoğu benim arkadaşlar. Yani neyin kafasını yapıyorlar? Anlamadım gitti. Neyse, neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Birazcık sohbet oldu, birazcık da oyun oldu. Ee, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.